Diyelim elinizde bir PDF var arkadaşlar. Bu PDF'in içindeki yazıları, görselleri vesaire bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bunu değiştirebileceğiniz bir tane site göstereceğim size. Şimdi gelin o siteye geçelim. Sitemizin adı Canva arkadaşlar. Canva ile ilgili kanalımızda birçok video var. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Ama bu sefer PDF bölümünü göstereceğim. Yani gerçekten PDF'i atıyoruz ve PDF'i o kadar güzel ayıklıyor ki istediğimiz şekilde değiştirip üzerine eklemeler yaparak tekrardan PDF olarak çıktı alabiliyoruz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi gelin PDF'imizi buraya yükleyelim ve daha sonrasında neler yapabiliyoruz bir görelim. Şuradan yükle diyebilirsiniz veya direkt PDF'inizi direkt alıp sürükle bırak yapabilirsiniz buraya. Ben şimdi yükleyip geliyorum hemen. Şimdi PDF'imiz yüklendi arkadaşlar. Projeler alanına tıklayarak burada PDF'inizi görebilirsiniz. Ben şimdi tıklıyorum ve içine giriyorum. Neler yapabileceğimize bak. Şimdi PDF'in arayüzünü açtım. Açar açmaz zaten 4 sayfaydı arkadaşlar. Bunu tamamen böyle yapay zekalarla oluşturdum ben. Tamamen böyle bir taslak bir PDF aslında. Sadece içinde yazı var yapay zeka ile ilgili. Her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi PDF o kadar güzel ayıklamış ki her türlü yazıya vesaire dokunabiliyorum. Örneğin şöyle çift tıkladım. Yakınlaşayım hatta biraz. Örneğin kabul edilir demiş. Bunun üzerine eklemeler yapabilirim. İşte yapay zeka nedir? Falan filan birçok şey yapabiliyorum. Şimdi diyelim ki böyle PDF'iniz var. Örneğin şuralarda mesela bazı boşlukları unutmuş olabiliyor veya bu PDF de bozuk olabilir. Siz buradan tekrardan bunları düzeltebilirsiniz. Eğer PDF'iniz bozuksa bile çok güzel düzeltme işlemi yapabilirsiniz bence. Şimdi diyelim ki buraya bazı yerlere ben görseller eklemek istiyorum veya ekstra bir sayfa eklemek istiyorum. Mesela diyelim ki şuraya şöyle birazcık boşluk atacağım. Diyeceğim ki ben buraya birazcık yapay zeka ile ilgili birkaç görsel ekleyeyim. Bunun için sol taraftan fotoğraf alanına geliyorum ve buraya herhangi bir şey yazıyorum. Örneğin yapay zeka yazdım. Yapay zeka ile ilgili şöyle bir fotoğraf var örneğin. Bunu şöyle bıraktım. Örneğin şunu alıp şöyle bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde büyütüp küçültebiliyorum şöyle falan gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Örneğin biraz daha aşağı ineyim. Diyelim ki şuraya da ne bileyim şöyle yine çift tıkladım. Pardon. Şöyle çift tıkladım, aşağıya doğru iniyorum. Mesela bu sefer de yapay zeka ile ilgili ikonlar koyacağım. Yapay zeka ikon diyorum. Pardon, yanlış yazdım. Yapay zeka ikon yazdım mesela. Yani çok da fazla böyle bir ikon çıkarmadı. Makine yazalım. Makine öğrenimi diyelim. Makine öğrenimi falan. Belki şunu şöyle koyabiliriz çekip. İstediğimiz şekilde şöyle büyütüp küçültebiliyoruz. Veya farklı bir şeyler. Bakalım şöyle. Arka planlar böyle kareler, şekiller, arka plan demiş mesela. Bu PDF'in tamamen arka planını değiştirebilirsiniz vesaire, birçok şey yapılabilir. Bunlar da mı yetmedi? Şurada sihirli içerik diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Örneğin yapay zekayı temsil eden bir oyuncak Yazıyorum. Bakalım bana neler verecek. Şimdi bekliyorum. Şimdi buraya istediğimi yazdım arkadaşlar. Bu tabii ki Canva'nın içindeki bir yapay zeka. Buraya ne isterseniz onu çıkartıyor size. Zaten diğer videolarımda bunu anlattım. Şimdi yapay zekayı temsil eden bir oyuncak istedim. Bana 4 tane alternatif çıkarttı. Bunlardan birini alıp sunumumda kullanabilirim. Örneğin bu sefer birazcık aşağı iniyorum. Şuralarda kullanmak istiyorum. Şöyle tıkladım. Şöyle aşağıya çektim burayı. Boş bir alana tıkladım tekrardan. Örneğin şunu aldım, şöyle koydum. Daha sonrasını büyütüp küçültüp böyle yerleşimler yapabiliyorum. Daha sonrasında yazı yukarıya alırım vesaire. Ben burada sadece PDF'inizi nasıl böyle kolay bir şekilde düzeltebileceğinizi gösterdim. Görseller vesaire ekliyorsunuz. Tıkır tıkır her şeyi hallediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ne kalıyor? Bunu isterseniz PDF, isterseniz JPEG, isterseniz PNG formatında çıkartabiliyorsunuz. Bunun için de şurada paylaşa geliyorsunuz arkadaşlar. Paylaşa gelince burada indir diyorsunuz. İndir deyince burada birçok şey çıkıyor. Hangi sayfaları indirelim, hangi formatlarda çıkaralım vesaire, baskı, MP4, GIF vesaire her türlü formatta çıkartıyorsunuz. İstediğiniz yerde, istediğiniz ölçülerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Yani PDF'lerinizi düzenleyebileceğiniz bir site. Canva her türlü ihtiyacınızı karşılıyor. Bu sadece PDF bölümü. Bence kurcalamanızı, öğrenmenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ekranda çıkan diğer videolar da hoşunuza gidebilir. Canva ile ilgili daha fazla video isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.